Tabii. Yazınızdaki bozuk karakterleri düzelterek Türkçe'ye doğru şekilde çevirdim. İşte düzgün hali. Buyurun. Kim o? Ha? Ay suda katalım. Ben. Ümmü domates çorbasını çok sever dedi de, ben şifa olsun diye. Şifa olsun diye. Ha şifa olsun diye. Siz mi yaptınız? Hemen yaptım. İyi. Tamam. Allah razı olsun. Afiyet olsun, şifa olsun. Elinize sağlık. Şifa olsun. Bu ne şimdi? Ne bileyim. Ne bileyim, ben anlamadım. Ben hiç anlamadım. Müzik, denizi tuttu, şimdi bir de çorba yapmış. Ama acaba diyorum, önce ben mi baksam tadına, zehir mehir. Saçmalama Allah aşkına. Müzik, Uzak Şehir yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de. Yeah. İstersen bu diyaloğu Arap harfli Osmanlıcaya, Latin harfli Arapçaya ya da modern Arapça çevirisine de çevirebilirim. Hangisini istersin?